Her hafta bir berberi idam eder. Çünkü başında bir boynuz var ve kimsenin bunu bilmesini istemiyor. Her hafta bir berber yakalamaları için askerlerini gönderir. Giden hiçbir berber geri dönmüyordur. Bu sefer kralın askerleri berber olarak Jack'i seçerler. Yola çıkmadan önce annesi ona üç gözleme hazırlar. Jack kralın çadırına götürülür. Askerler birer birer dışarı çıkarlar. Kral çocuğa bir hançer verir. Sonra şapkasını çıkarıp uzun boynuzlarını ortaya çıkarır. Jack çok şaşırır ama sonuçta o bir kraldır ve Jack'in yapması gereken bir işi vardır. Jack genç olsa da yol kenarındaki berberlerden daha yeteneklidir. Bir süre sonra kralın yuvarlak başını tıraş eder. Kral bıçağı alıp dikkatlice inceler. Jack'in işinden çok memnun kalır. Ardından ona mücevher sandığını gösterir. Jack sandığı açtığında içinin boş olduğunu görür. Kral bu fırsatı değerlendirip onu sandığın içine iter. Meğerse sandığın altı dipsiz bir mağaradır. Mağaranın içindeki yeraltı nehri kudurmuş gibi akıyordur. Kral, Jack'in mağaraya sürüklenişini izleyene kadar tatmin olmaz. Neyse ki Jack hala hayattadır. Ama dağın koruyucu pitonu aniden